Selamun aleyküm. Her zamanki gibi bugün hikayemizin adı, adını merak ettiniz mi? Ettiniz. O zaman hikayenin adını söyleyip hikayeme başlıyorum. Balcı ve sirkeci. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, karpuz zaman içinde bir sirkeci varmış. Bu sirkeci çok güler yüzlü, herkese iyi davranır. Parasını paylaşır falan. Her, çok güzel davranırmış. Ama on, onların komşuları balcı varmış. Tatlı mı tatlı bal satarmış. Kimse ondan bal almazmış. Çünkü o çok çirkin yüzlü, herkese kötü davranır, asık suratlı, parasını paylaşmayan bir balcıymış. Her geldiğinde farklı sinirleniyormuş. Bir gün geldiğinde de aa hanım artık sinirleniyorum ama bizim komşu acı mı acı sirke satıyor, ben ne güzel bal satıyorum, tatlı mı tatlı. Hiç kimse benden bal almıyor. O da güzel bir şekilde evet sen ondan tatlı bal satıyorsun ama güzün sirke satıyor. O ne güzel iyi davranıyor. Ama sen hiç iyi davranmıyorsun. Asık suratlısın. Çirkin çirkin yüze bak insanlara. O yüzden o yüzden sen de gülümsemelisin dedi. Bu hikaye de burada bitti. Bu hikayeden de anlıyoruz. Gülümsemek sadakadır. Allah'a emanet olun.